Değerli izleyenler, önemli bir haberle yayınımı açıyorum. Özellikle son dakika olarak verdim. Nedeni şu: Libya'nın güneyinde ve batısına doğru olan bölgede, özellikle Libya'nın güneyindeki Selahaddin bölgesinde yoğun çatışmalar var. Tarhuna bölgesine girmeye çalışan ve Tarhuna bölgesini aldıktan sonra Trablus'u epey bir rahatlatacak olan U M H güçleri, yani Libya'nın yasal güçleri, özellikle Trablus Havalimanı'nın olduğu bölgenin kesiştiği yol civarında yine L N A kuvvetleriyle, yani L N A darbeci unsurlarla çatışmaları devam ediyor. Özellikle son dönemde L N A'nın bütün gücüyle U M H güçlerini bastırmak için çaba sarf ettiği görülüyor. Ama bu esnada tabii ki Hafter'in hava gücü tam anlamıyla kullanamadığı da ortada. Bu da bizim H S S'lerimizin önemini gösteriyor değerli izleyenler. Özellikle bu dönemde, Hafter'in Libya'da gerileme yaşadığı bu dönemde ve şehirleri bir bir kaybettiği bu dönemde tabii ki Rus Wagner birlikleri çok çirkin bir yola başvurdu. Bu çatışmalar esnasında Rus Wagner birliklerinin ne kullandığı biliyor musunuz? Sinir gazı kullandıkları tespit edildi. Bu durumda tabii ki Libya İçişleri Bakanı tarafından dün açıklandı. İşte savaş suçu işlemeye başlayan Hafter'i bu konuda tabii ki hükümetini uyaracaklar ve Birleşmiş Milletler'den de bu konuda bir tepki bekliyoruz. Ama Türkiye'nin e, askeri uzmanlarının ve e, Saraç hükümetinin de bu konuyla alakalı önlemlerini ve e, askerler üzerinde e, bunun oluşturacağı, bu tür saldırılar oluşturduğu tahribatı önlemek için önlemler alacağı da ortada. Vatsa hava üssü ve e, Tarhuna bölgesinin alınması bir hafta on gün içinde gerçekleşebilir. Çünkü U M H kuvvetleri çok inançlı ve çok azimli. Bakalım bu süreçte ne olacak? Temennimiz bir hafta içinde Vatsa hava üssünün, Vatsa hava üssünün ve Tarhuna bölgesinin Tarhuna bölgesinin alınması değerli izleyenler. Suriye'de yapılanlar ortada iken şu anda aynen Esad ve Rus e, parametrer ministerinin bu yaptıkları ortada iken Libya'da da aynen bunların tekrar edilmesini takdirlerinize sunuyorum. İnşallah bir dahaki programda bu konuya tekrar değineceğim. Görüşmek üzere.